Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok güzel bir oyun, yani bir uygulamayı oynayacağım. Saç şeyi falan değil, saç boyama falan değil. Harika bir uygulama. Videonun sonunda uygulamanın adını da vereceğim. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi ilk bir yaptığım, böyle kendim kız yapıyorum bildiğiniz. Yaptığım kızları göstereceğim. Bunu yapmıştım. Bu benim. Annemi yaptım bakın arkadaşlar. Bunu da öylesine canım sıkıldı da yaptım. Sizce hangisi en güzel olmuş? Bence bu en güzeli oldu. Neyse arkadaşlar. Hadi bence arkadaşlar neydi şeye geçelim. Yeni bir kız oluşturmaya geçelim. Evet arkadaşlar. Böyle yeni bir kız oluşturuyorsunuz. Amaç bu yani. Bence harika bir oyun. Sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. Bakın. Şimdi bir ten rengi seçiyoruz. Bakın pembe var. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var falan. Bir sürü renk renk böyle ten çeşitleri falan var. Uzaylı yapılır anca bu renklilerden. Ben tabii ki de klasiklerden seçeceğim. İnsan renginden yani. Şimdi hemen saçımızı yapacağız. Saç önümüzü. Hani benim öne gelen saçları yapacağız. Ben böyle kıvırcık mı yapsam ya saçı? Bilmem. Arkadaşlar şu olur mu sizce? Bakalım diğerlerine de bu. Bu olsun ya. Evet evet. Şimdi arka saçımızı yapacağız. Bu ne? Hayır. Bu ne? Oha. Bu ne? Hayır. Bu ne? <laughs> Çok tatlı. Bu ne? Bu ne be? Ha, ben buna basmıştım ki. Bak buna basıyorum. Heh. Tamam, bu da bu. Şimdi benim bir tane şunu arıyordum ya. Hayır, bu değilmiş aradığım. Ha, şu olur mu? Ha tamam, işte bu. Kaşa gelelim, tabii ki de standart bir kaş. Göz. Şimdi gözleri seçelim. Bakalım hangi göz? Sizce arkadaşlar ben şu nasıl olur? İğrenç. Bu nasıl olur? Bu da iğrenç yine. Hayır, tabii ki de mor göz ya. Mavi mavi. Maviş bir göz de böyle bize güzel bir şekilde bakan bir göz olsun. Şu göz güzelmiş. Bu ne lan? <laughs> Kötüymüş.
Hayır ya. Güzel bir göz arıyorum. Bu ne be? Galiba ölmüş arkadaşlar bu. Ölmüş biri. Kalpli. A ne demek ki? Neyse. Arıyoruz hala göz. Bence standart kahverengi. Güzel bir göz. Yani. Dil. Tabii ki de yine standartlardan. Aa, toka varmış bu şekilde. Bundan sonra şunu gördüm ya ben arkadaşlar. Bunu asla bırakmam. Bundan sonra yılbaşı kızı olacak. Hatta bunu yılbaşı kızı yapalım mı? Evet arkadaşlar. Yılbaşına hazırlanıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar. Şu anda biz yılbaşına hazırlanıyoruz. Arkadaşlar evet, kombinimizin adını bulduk. Bu olur mu? Hayır, olmaz. Bu olur mu? Olabilir. İçimizdeki kıyafet seçimi, <laughs> içimizdeki ruhu diyeceğim sandınız değil mi? Hayır, bu. Hayır. Çok kötü. Hayır. Başka bir kıyafet istiyorum. Asi. Bekle dur, şu dışımdaki kıyafeti bir çıkart. Oha. Tamam bu kadar. Çorap pek önemli bir şey değil bence. Evet, çorabı seçmeyeceğim. Ayakkabı. Ayakkabı. Hı. Neden elime okumuyorsun? Tabii ki de kırmızı bir ayakkabı seçmemiz lazım. Kırmızı, kırmızı. Siyah da olur aslında. Bir şey değil mi? Efsi oluyor ha. Tabii ki de kolye de seçeceğiz. Yılbaşına giriyoruz. No. Ama onu seçebilirim. Güzeldi. Bu. Hayır. Hayır. Bu ne be? Önlük tabii. Nasıl ben bebek mi yapsam ya? Ha. Kırmızı bir yok mu be? Bu ne? Hayır. Çok süslü. Tamam bu. Bu ne ya arkadaşlar? Hayır, saçmalama. Bu ne? Çantamızda olsun bence. Evet arkadaşlar, yılbaşı kızımız buydu. Sizce yılbaşı kızımızı hemen hadi puanlayın. Bu kızımızın adı yılbaşı kızı. Hemen yorumları yılbaşı kızı eşittir puanım 9 falan veriyorsunuz. Yani 9, 8, 1 falan yazın. Diyelim ki 5. Yılbaşı kızı eşittir 5 yazıyorsunuz. Şimdiki kızımıza devam ediyoruz. Bu ne? Bir dakika, bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyordum. Aa! Bir dakika, burada istediğimiz her şeye mi renk verebiliyoruz? Hadi canım. Hadi canım, bir dakika.
Bir dakika. Siz ciddisiniz? Oha. Şimdi arkadaşlar bence hazır bu şekilde ya. İyi. Ayakkabılarımızı da değiştirdik ha. Şimdi hemen şunu, hayır. Şuraya basacağız. K-pop ne? Evet. Arkadaşlar reklam çıktı. Hemen sadece kapat tuşunu göstereyim. Çünkü reklam gözüksün istedim. Kapat. Blue. Evet bakın 3 tane kızımız vardı burada. Hadi bakalım dördüncü de ağlamasın, onu da koyalım hemen yanlarına. Nerede ama tabii ki de hepsini sileceğim. Ekranı terk et. Hepsi gitti. Evet burada varlar. Şimdi yeni bir tane oluşturuyoruz. Bir dakika, ben her şeyin rengini değiştiğini şu anda öğreniyorum. Bu ne be? Abo el sallıyor. Bakın. El sallıyor. Bir dakika, A olanların hepsi mi bir şey yapıyor? Bunu da daha yeni fark ediyorum ben arkadaşlar. Bu da uyanıyor şu anda daha. Bir şey diyeyim, ben bunu da gerçekten daha yeni fark ediyorum. Bu da müzik mi çalıyorsun? Her şeyi satın almalık yaptınız. Ha. Bu da uyanıyor. Neyse. Bir dakika. Bir dakika, kıyafette kaldı şu anda ve ben bunu istemiyorum. Aa. Heh. Sonunda geldik. Tabii ki senin rengimiz yine şu olsun. Saç önümüz bu sefer arkadaşlar nasıl bir şey yapayım sizce? Bu ne? Ya üstümüz böyle kaldı. Hemen şimdi o problemi düzelteceğim. Üstüm böyle kalsın istemiyorum. Bekle dur, başka bir şey alırsam değişecek mi? Evet değil. Bu ne? Tamam değişiyor o zaman, sorun yok. Başka bir şey alınca üstüm değişiyor. <laughs> Böyle de kalmasın istemiyorum. Heh. Şimdi buradan hemen arkadaşlar seçiyoruz saçımızı.
Arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi. Harley Quinn saçı yapalım mı? Ne dersiniz? Ben okey derim. Harley Quinn'in saçları hangi şekilde de biz nasıl yapalım? Şu mu? Aa, devam varmış bunun. Ben neden her şeyi şimdiden fark ediyorum? Şöyle mi yapsak? Yok. Şunu bu. Bakalım. Böyle yapalım. Tamam böyle. Hemen Harley Quinn'in saçını tabii ki de bu şekilde yapacağız. Tamam, bu olmadı. Bu tamam bu. Bir tanesi. Ya ikisi birden mi oluyor? Ya ne yapacağım ben bir tane? Şunun rengini değiştirmek istiyorum desem. Böyle böyle yapsam. Ya. Öf ya, Harley Quinn olamayacağız. Bir de gökkuşağı şeyi nerede? Yok. Neyse, Harley Quinn olamayacağız demek ki. Nasip değilmiş. Ne yapalım? Neyse, saç güzel ama böyle kalabilir. Yok, güzel değil arkadaşlar. Ne yapsak ki bu sefer? Bir de 10 dakika olmuş bir tane yaptığımda. Neyse hemen. Şu güzelmiş. Tamam. Yes. Yes. Hayır, kaş ilk olarak kaş. Tamam. Tamam. Şimdi göz olarak yine hemen şöyle yapıyoruz. Ağız da bu. Tamam, burada seç. Kulaklık olsun mu? Hayır ya. Bu bu tatlış. Bir kere tavşan yapalım ya. Hep kedi yapıyoruz ama yok. Hayır, kıyafet seçeceğim. Elbise mi seçeceğim? Aa, bir dakika, renk değiştirebiliyorduk değil mi? Şimdi hepinizin içinden geçeceğim bunun. Rengini değiştirelim şimdi. Ne yapalım? Bu hangi renk?
Bir dakika. Kamera bir şey oldu. Yoksa tablete mi? Heh, tamam zaten. Bu renk ama yok ya, kıyafet kötü bir kere. Başka bir kıyafet seçelim. Arkadaşlar rengine aldanmayın sakın. Bu ne? <laughs> Prenses yapıyorlar. Şu neymiş bakalım? Hayır ya. Aa, Elsa. Bakın. Zoom. Hadi zoomla. Ne yapsam ki ya? Şu şey olmasaydı ben bunu yapardım. Bu neymiş bakalım? Rengi kötü. Böyle güzel. Evet, bu doğal sonuçta. Çorapları da biliyorum ben bunu yapacağım. Kesinlikle. Arkadaşlar Sihirli Annem'de çilek bir keresinde böyle süslenmişti ya, onun şeyine benzemedi mi? Aynen. Bir de bir şey diyeceğim. Böyle yapmışsın, bu olmamış. Bu tacı değiştireceğim. Ayakkabılar nasıl? Aa, ayakkabının da rengini değiştiriyoruz. Doğru ya. O zaman şu ya, şu. Evet bu. Hemen renk değişikliği. Hayır bir dakika. Aa, ne oldu? Ha, hayır bir dakika. Ben daha demin yaptım ayakkabı. Hangisiydi arkadaşlar benim daha deminki ayakkabı? Şu. Tamam. Siyah kalsın. Aynen siyah kalsın. Şimdi hemen tacımızı değiştirelim. Çünkü tac pek iyi durmuyor. Heh. Şuradan tacımızı değiştirelim. Kırmızı bir tac istiyorum. İstiyorum. Kırmızı bir taç, kırmızı bir taç, kırmızı bir taç, kırmızı bir taç, bir taç, kırmızı bir. Hayır, mor mor. Mor bir taç, mor bir taç. Ah, yes. Aslında siyah daha iyi olurdu var ya. Siyah var mı? Tabii ki. Siyah yok. Aa, bir dakika bu Aa. Ne oldu zaten? Ya. Ne oldu zaten? Neyse. Yaptık sonuçta. Evet yaptık. Zaten bitmişti. Bakın şu şekilde oldu. Uzaktan çekip durmasam daha iyi olacak. Evet şu şekilde oldu. Arkadaşlar şimdi hangisinin daha güzel olduğunu sayıyorsunuz. Bunun adı parti kızı. Parti kızına verdiğiniz puanı söyleyin. Veya buna verdiğiniz puanı söyleyin. Veya da şöyle deyin. En güzelin. Hatta arkadaşlar bakın şöyle yapın. Ha, aynen şu şekilde yapın. Bakın.
Buna ne olsun? Ayıcık kız mı? Annem mi? Ya annen yazın size. Nazlıcan mı? Yani sen mi? Yoksa parti kızı mı? Yoksa Noel kızı mı yazıyorsunuz? Eğer Noel kızına veriyorsanız Noel kızı en güzel olmuş bence yazın. Parti kızına veriyorsanız parti kızı en güzel deyin. Nazlıcan'a veriyorsunuz, Nazlıcan en güzel olmuş deyin. Anneme veriyorsunuz, annem en güzel olmuş deyin. Ayıcık kıza veriyorsanız ayıcık kıza deyin. Evet arkadaşlar. Şimdiki videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum demeden önce bakın. Video açtığımda şeyin adını verecektim değil mi? Hemen ver.